Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir airdrop etkinliğinin tanıtımı yapacağım. Videoların öncesinde arkadaşlar bu gibi videoların devamının gelmesi için videoları beğenerek kanala abone olmayı unutmayalım. Şimdi arkadaşlar CoinMarketCap üzerinde Earn kısmından arkadaşlar buradaki sayfaya giriş yapabiliyoruz. Fakat bunu nasıl yapacağız? Onun öncesinde arkadaşlar şu şekilde bir tekrar bir giriş yapalım. CoinMarketCap üyeliğinize girdiniz. Girdikten sonra arkadaşlar Learn kısmına tıklıyorsunuz. Buradan Earn kısmına tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar Get Started kısmına tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar bakın Folder Protocol isimli arkadaşlar parite projesi şu an olarak aktif arkadaşlar. Yani airdrop aktif olarak gözükmektedir. Earn Fold kısmına tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra Get Started kısmına tıklayacağız. Fakat arkadaşlar şöyle nüans ve kritik bir bilgi var. Bu kısımda arkadaşlar 13 gün, 12 saat, 18 dakika ve saniyeler olarak belirttiği bir geri sayım tabelası mevcut. Buradaki süre sona erdiği zaman arkadaşlar proje kapanıyor. Yani 13 günlük ve dakikalarla sınırlı bir süre var. Onun için yakın zamanda elimizi çabuk tutarak katılalım. Get Started kısmına tıkladım. Tıkladıktan sonra birinci video diyor. Arkadaşlar burada nüans ve kritik bilgi var. Lütfen burayı dikkatle dinleyelim. Şimdi arkadaşlar birinci videoyu es geçerek ikinci video ya da arkadaşlar burada üçüncü, dördüncü videodan asla açarak başlanmaz. Şimdi arkadaşlar yanlış yapan arkadaşlar var. 4'ten, 3'ten başlıyor ya da 2'den başlıyor. Bu şekilde yaptığınız zaman algoritmik yapay zeka hile olarak algılıyor arkadaşlar. Bu şekilde işlem yapanları. Yani arkadaşlar spam işlem algılıyor. Zombi işlem algılıyor. Bu şekilde sakın videoları açmayalım. Bu şekilde yaptığınız zaman hakkınız yanar. Hileli işlem olarak gözükür. Bunu belirtelim arkadaşlar. Onun için her zaman yapılması gereken 1'e tıklamak, sonra 2'ye tıklamak, sonra 3, sonra 4'e tıklamaktır. Bu şekilde işlem yapalım arkadaşlar. Bunun altını çizerek belirteyim, çok önemli arkadaşlar. Watch video diyoruz. Birinciye tıkladık. Birinciye tıkladıktan sonra arkadaşlar burada videoyu açtık. Burada önemli ve nüans bir bilgi var. Burayı dikkatle dinleyelim. Şimdi arkadaşlar burada videonun hepsini izlemek zorunda değilsiniz. Zaten arkadaşlar ben videonun öncesinde arkadaşlar bütün buradaki sistemi analiz ederek arkadaşlar zaten test cevaplarını da tespit ettim, çözdüm arkadaşlar. Zaten bu videoları da ben sizin yerinize de izledim arkadaşlar. Şimdi burada bütün videoyu izlemiyorsunuz. Sizin yapmanız gereken şu arkadaşlar. Videoyu başlatıyorsunuz. Şöyle tıklıyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra arkadaşlar şuradaki ekranı görüyorsunuz. Bu yeterli arkadaşlar. Şu an yapay zeka algoritmik sistem sizin izlediğiniz bu videoyu kabul ediyor. Bu şekilde arkadaşlar hepsini izlemenize gerek yok. Şöyle açın, sonra en son tıklayın şuraya arkadaşlar. Bu şekilde ekranı görün, tamam. Sistem izlediğinizi kabul ediyor. Sorun yok. İkinciye tıklıyorsunuz. Sakın 3'e 4'e tıklamayın ya da 4, 3, 2 gitmeyin arkadaşlar. Bu şekilde 1, 2, 3, 4 gideceğiz.
Buraya tıkladım arkadaşlar yine. Tıkladıktan sonra burada ekranın sonunu gördüm. Tamam. Burası tamam arkadaşlar. 3'e tıklıyorum. 3'e tıkladıktan sonra tıklıyorum arkadaşlar. Bekliyorum. Evet. Şu an tamam. 4'e tıklıyorum. 4'e tıkladıktan sonra arkadaşlar yine sona tıklıyorum ve videonun sonunu görüyorum. Tamam. Şu an 4 video izlemişim. Kabul ediyor arkadaşlar. Şu an sorun yok. Aynı şekilde siz de yapıyorsunuz arkadaşlar. Buraya geldikten sonra Take the Quiz kısmı var arkadaşlar. Take the Quiz diyoruz. Dedikten sonra arkadaşlar bu kısımda şöyle aşağıya iniyoruz arkadaşlar. Aşağı kısma indiğimiz zaman burada arkadaşlar quiz kısmı var. Start. Start'a tıklayacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya tıkladığımız zaman ben robot değilim sekmesine tıklıyoruz. Burada bisiklet diyor. Bisikleti seçiyoruz. Sonra trafik lambası diyor. Trafik lambasını seçiyoruz. Seçtikten sonra next kısmına tıklıyoruz. Burada arkadaşlar I agree ile başlayan şu birinci seçeneği seçeceğiz. Sonra arkadaşlar yes seçeneğini seçeceğiz. Sonrasında arkadaşlar buraya sisteme kayıtlı olduğunuz mail adresiyle giriş yapmanız gerekiyor. Şöyle arkadaşlar burada sisteme kayıt olduğunuz mail adresini yazıyorsunuz. Ben şöyle yazdım. Next diyoruz. Next dedikten sonra burada Binance User ID'nin girilmesi gerekiyor. Burası çok önemli. Girilmediği durumda arkadaşlar hiçbir şekilde buradan bir airdrop kazancı elde edilemiyor. Binance User ID Binance sistemine giriş yapıldıktan sonra sağ üst kısımda yer alan mail adresine tıklandığı zaman açılan ekranda mail adresinin alt kısmında yazan arkadaşlar 8 tane rakamdır. Kelime olmaz. Hiçbir şekilde harf olmaz. 8 tane rakam olur. 8 tane rakam arkadaşlar oradan kopyalanarak buraya yapıştırılabilir arkadaşlar. Ben şu an Binance User ID'ni burada sisteme yazıyorum arkadaşlar. Burada yazdım. Binance User ID'ni next dedim. Burada arkadaşlar şimdi bir test var. Bu testin arkadaşlar cevapları şu an bende mevcut. Hemen sizinle paylaşıyorum. Burada arkadaşlar ilk sorunun cevabı arkadaşlar B şıkkı olacak. Tıklıyoruz. İkinci sorunun cevabı arkadaşlar D şıkkı olacak. Fola. Tıklıyoruz. Üçüncü sorunun cevabı ise arkadaşlar D kısmı olacak. Tıklıyoruz arkadaşlar. Dördüncü kısmın cevabı ise fee discount yani B şıkkı olacak arkadaşlar. Beşinci sorunun cevabı ise arkadaşlar platform that combines NFT and CNC olacak arkadaşlar. Burada da D şıkkını işaretliyoruz. Burada arkadaşlar what is ticker for folder protocol diyor arkadaşlar. Burada yazmanız gereken şudur arkadaşlar.
Şurada arkadaşlar Folder Protocol. Folder Protocol'ün ismini yazıyorsunuz arkadaşlar buraya. Direkt Folder Protocol. Next diyorsunuz. Burada arkadaşlar ERC20 yani Ethereum adresinizi yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Ethereum adresinin yazılması için de arkadaşlar şöyle Ethereum adresimi böyle yapıştırdım arkadaşlar. Herhangi bir cüzdan Ethereum adresi olur, Trust Wallet olur arkadaşlar. Diğer soğuk cüzdanlar olur arkadaşlar. Hepsi olur, sorun yok. Buraya next diyoruz arkadaşlar. Burası önemli arkadaşlar. Burada CoinMarket Watch listenize girip burada arkadaşlar Folder Protocol isimli proje paritesini arkadaşlar izleme listenize almanız gerekir. Girdim arkadaşlar sisteme. Ne yapacağım burada? Burası önemli. Tıkladım arkadaşlar arama kısmına. Folder Protocol dedim arkadaşlar. Folder Protocol'de arkadaşlar şurada bakın şuraya tıklamanız gerekiyor. Buraya tıklıyorsunuz, bu şekilde olacak. Tıkladım. Kopyaladım. Kopyaladıktan sonra geldim arkadaşlar buraya yapıştırdım. Submit dedim. Bakın burada aşağı iniyorum. Burada arkadaşlar burası çok önemli. Burada doğrulamayı yapmanız lazım. Şu an işlem bitmedi arkadaşlar. Burayı doğrulamayı yapıyoruz. Submit form'a tıklıyoruz. Bak bir daha doğrulama yapıyoruz arkadaşlar. Bir daha submit form diyoruz. Evet arkadaşlar, ekranda da görüldüğü üzere thank you for taking the quiz diyor arkadaşlar. Başarılı bir şekilde arkadaşlar airdrop etkinliğine katıldık arkadaşlar.